Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.
Evet, sevgili V G T takipçileri, şu anda Suzuki Maruti yine mavi renkli, yine Adem Bey ile beraberiz ama bu sefer İstanbul'dan Adem Bey.
İstanbul'dan Adem Bey.
Daha önce Tekirdağ'dan gelmişti bir takipçimiz.
Aynen. Ben o Adem Bey arkadaşımızdan etkilendim. Aracı da aynı, ismimiz de aynı.
Evet.
Dün akşam izledim zaten. Adeta sabah edemedim yani çünkü arabama düşkünüm. Ee, şu anda mutluyum. Yani her anından şu an keyif alıyorum diyebilirim. Deniyoruz gerçi bir yandan ama fark var.
Evet.
Çok fark var.
Fark var. Ne farklar yaşadın? Pedal tepkimen ne durumda eskiye göre?
Şimdi ben vites geçişlerinde arabada kendini toplayana kadar bir silkeleme hissediyordum önceden. Ve yine böyle şu an gittiğim gibi e, altmışlarda falan giderken de arabada böyle sanki bir yerinde bir tıkanıklık var gibi oluyordu. Ama şu anda aynı bir otomatik araba edasında.
Evet.
E, siz de hissedersiniz tabii ki işi bilen olarak.
Evet, çoğu zaman gazdan ayağınızı çekiyorsunuz. Ben bunu çok net fark ediyorum.
Çekiyorum. Aynen öyle. Gözünüzden kaçmadı.
<laughs>
Gerçekten yani V G T şaşırtıyor.
Değil mi?
Evet.
Zaten yaptığı en iyi şey şaşırtmak.
Şaşırtmak.
<laughs>
Ya V G T'li ailesine doğru gidiyorum.
Artık hoş geldin abi yani.
Evet.
<laughs>
Gidiyorum. O ben hoş buldum. Ee, bence toplumumuzun buna duyarlı olması lazım. Yorumlara bakmayın. Gelin, içinizdeki merakı giderin, görün. Sağ olsun Ulaş Bey çok güler yüzlü, sıcak. Yani sonuçta şu an mesela daha test aşamasında hemen e, parasını verip bir şey demiyor ki başkaları gibi. Ben diyor yani böyle diyebilirim. Başka ne diyebilirim? Gelin görün, arabanıza düşkünseniz. Yani yakıt ön planda tamam ama en önemlisi bir yandan da arabanızdan aldığınız mutluluk. Mesela silkeleme, işte efendim vites geçişlerinde hırpalanma, bunlar olmaması lazım.
Evet.
Bunlar yoksa zaten yakıt da otomatikman düşecektir diye düşünüyorum. Yani
E tabii şimdi mesela e, eskiden bu süratler için şu anda yetmişte gidiyoruz. Bu sürat için gaza ne kadar basman gerekiyordu abi?
evet. Yani gaz pedalına bas, bas diye bir emir geliyordu beynime.
Evet.
Şu an o yok.
Şu anda yok. Şu an ne var abi?
Yani ben şu an sadece ayağımı geriye doğru, yani bana doğru, kendime doğru çekiyorum. Tam tersi ileriye basmıyorum. <laughs> Yani öyle bir hassas oldu ki kelebek etkisi diyebilirim yani.
<laughs> Çok güzel.
Yani kelebek etkisi yani şu an böyle aslında çok şey anlatmak istiyorum ama onu yaşadıkça hani insan anlayabiliyor.
Evet.
Ee, şu videoyu açtığımızdan andan beri arabamda bir fark var yani. Gerçekten var.
Rahatladı yani motor.
Gerçekten elinize emeğinize sağlık.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz.
Bunu tabii daha çok şehir içinde, rampalarda, kalkışlarda da ayrıca deneyeceğiz.
Hı hı.
Ama böyle normal yolda akıcılığı çok iyi. Araba e, dediğim gibi enjeksiyonlu bir araba gibi. Benim arabam karbüratörlü.
Evet.
Enjeksiyonlu araba gibi yani şu an bana öyle geliyor.
Çok iyi, çok güzel.
Çok sağ olun yani. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ailemize hoş geldin o halde abi.
Hoş, hoş buldum. Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Evet sevgili dostlar, sevgili V G T takipçileri, gördüğünüz gibi bir Suzuki Maruti daha sıfırlandı diyebilir miyiz?
Fabrikasyon olsa bu kadar mı olur yani? Olmaz.
Nokta.
<laughs>
Sonraki videolarda görüşmek üzere. V G T'li kalın.
Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta tr.